Ben Buket Kızılpınar, Akdeniz Üniversitesi Ekonometri Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ekonometri Bölümü, iktisadi ve sosyal konuların sayılarla açıklanabilmesi için kurulmuş bir bölümdür. Elinizdeki verileri istatistik ve matematik kullanarak analiz eder, çıktıları yorumlarsınız. Akdeniz Üniversitesi Ekonometri Bölümü, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde olup Merkez Kampüste yer almaktadır. Genel olarak verilen dersler sayısal ağırlıklıdır. E, matematik, istatistik, yöneylem araştırması, ekonometri gibi derslerin yanı sıra eğitiminizin ilk iki yılı boyunca iktisat dersleri de öğretilmektedir. Fakültemizde iki adet bilgisayar laboratuvarı bulunmakta olup uygulamalı ekonometri, bilgisayar programlama, bilgi iletişim teknolojileri gibi dersler bu laboratuvarlarda öğretilmektedir. Dileyen öğrenciler ders çalışma ve ödev hazırlamak için laboratuvarlarımızdan faydalanabilmektedirler. Bölümde zorunlu staj bulunmamaktadır. İsteyen öğrenciler isteğe bağlı staj yapabilmektedirler. Bölümden mezun olduktan sonra başta Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı gibi kamu kuruluşlarının yanı sıra özel sektörün finans, analiz, karar verme gibi departmanlarında rahatlıkla iş bulabilirsiniz. Ayrıca isteyen öğrenciler akademiden de ilerleme olasılığına sahiptirler. Bölümüm üniversiteye hazırlanırken yapılan bölüm tanıtımlarında oldukça ilgimi çekmişti ve tercih zamanı geldiğinde bu bölümü seçmek istediğime karar vermiştim. Kampüsün güzelliği, şehir merkezine yakın olması, kampüs içi imkanlar ve şehrin iklimi Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme nedenlerimdendi. En çok merkez ve fakülte kütüphanesindeki kaynak kitaplardan faydalandığımı söyleyebilirim. Gerçekten çok geniş, aradığınız tüm kitaplara ulaşabileceğiniz düzeyde kütüphanelerimiz bulunmaktadır. Sayıları, istatistiği, matematiği ve ders çalışmayı seven biriyseniz, analitik düşünce yeteneğine sahipseniz, ekonometri sizin için ideal bir bölüm olacaktır. İyi bir ekonometri eğitimi almak ve güzel bir öğrencilik hayatı geçirmek isterseniz Akdeniz Üniversitesi'ni size önerebilirim. Üniversitemizi ve bölümü tercih edecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum.